İyi hafta sonları arkadaşlar. Galatasaray Üniversitesi 4B Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınladı. 2020 yılı KPSS puan sıralaması esas alınmak suretiyle yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın bir büro personeli, bir destek personeli alım yapacağını duyurdu. Büro personelinde lisans mezunu olmak, bilgisayarlı muhasebe elemanı ile maliyet ve yönetim muhasebesi geliştirme ve uyum eğitimi sertifikalarına sahip olmak ve 2020 yılı KPSS'den 59 ve üzeri puan almış olmak ve 30 yaşından gün almamış olmak şartları var. Temizlik personeli de meslek lisesi mezunu olmak, MEB onaylı hijyen belgesine sahip olmak, 2020 yılı KPSS'den en az 59 puan ve üzeri almış olmak ve 25 yaşını doldurmamış olmak şartları var. Müracaatlar şahsen yapılacak Galatasaray Üniversitesi Rektörlüğü'ne. Ben linki yorumlara atacağım. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum.